Merhaba arkadaşlar, gamersturk videosunda hoş geldiniz. Bugün Hello Neighbor modlarına devam ediyoruz. Bugün Home Alone Neighbor'ın arkadaşlar Chapter 3'ündeyiz. 1 ve 2'yi oynamıştık ve şu anda Chapter 3'teyiz. Daha sonrasında Chapter 4 ve oyun bitmiş olacak. Hadi bakalım Chapter 3'ten devam edelim. Bakalım başımıza neler gelecek. En çok zorlayan Chapter 2 olmuştu. Çünkü Chapter 2'de yapılması gereken çok fazla işi vardı. Bakalım 3. Chapter'da ne kadar çok işimiz var onu görmüş olacağız. Hadi bakalım. Yine bu tarz arkadaşlar Hello Neighbor modlarının devamının gelmesini istiyorsanız sizden 5000 like bekliyorum. 5000 like gelirse seri tüm hızıyla devam etmiş olacak. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Mod önerileriniz varsa da arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Evet, şimdi Bodrum'da nane yeme challenge. Aşağı inelim bakalım. Aa, kafam çarpıyor yukarı. Tamam. Aa, ne kadar güzel bir yer. Güzel seslenmeler, seslendirmenin aşağı inen bir yol var. Ha, aşağı mı atlayacağız? Oğlum o nasıl bir yer? Kesin öleceğim ben. Dur. Şöyle. Su mu var orada? Abi suymuş o. Tamam, su bu su. Sıkıntı yok. Bir adam evinin altına bu kadar büyük bir delik açar mı ya? Ha, fener. Ha, bu nasıl fener lan? Ana, fenerin şekli de değişik. Boru şeklinde yapmışlar. Açalım. Merhaba. Ne bu kadar sessiz? Burada bak bir şey var. <gasps> Kaçırılan çocuklardan biri. Zaten buraya bak şey yapmışlar. Aa bak buradan da bakılıyor galiba. Evet, buradan işte yemek memek vermek için. Burada başka bir çocuk var mı? Ha, burada şey var. Tamam. Abi hapishane yapmış Wilson. Kamera var orada abi. Beni görebilir. Aa, burada da bir tane çocuk var. Ulan Wilson, sen naneyi yemedin mi şimdi? Burada ne var? Aa, burada da var. Bu arada Secret Neighbor'daki çocukları koymuş. Bu çocuk da keyfi yerinde gibi he. Baksana yatışa bak. O kameraya gözükmemem lazım. Görmedi, görmedi. Şu kameraya bir Allah. Şu kamerayı sökmemiz lazım.
Aa, sökülmüyor. Süs olsun diye koymuşlar. Burada bir çocuk daha var. Camdan bakıyor. Her yerde çocuk var. Valla. Bunları kurtarmanın yolunu bulmamız lazım. Bak elmayla. Abi elma mı veriyor sadece Wilson? Bu insan gider bir yemek verir. Kendisi nerede acaba? Ama burada bir çocuk daha var. Bunları kurtarmamız lazım arkadaşlar. Wilson bizi gördü. Wilson bizi gördü. Wilson bizi gördü. Wilson bizi gördü. Şimdi hapı yuttuk. Merhaba. Boş. Bu arada mod var ya, o kadar güzel olmuş ki. Yani ben hiçbir şey söylemiyorum. Adam animasyonlara kadar çok uğraşmış ya. <clears throat> Burada bir şey yok. Şuradan açalım. Mutfaktayız. Aa bak burada bir tane kablo. Bak buraya geliyor. Kesin buzlukta bir şey var. Aynen. Şimdi ben bu buzluktaki şeyi bir şekilde açabilirim. Aa bak onu düşünmüş. Buraya şey ocak koymamış. Bunlarda ısıtma olayı var mı? Yok. Isıtabileceğimiz bir yer olmadığı için onu sıcak suyla alamayacağım. Bak burada bir fener daha var. Fenerin şekli de bu şekilde arkadaşlar. Boru şeklinde yapmış. Bu ne? Niye böyle bir şey var? Şimdi bizim kabloyu izlememiz lazım. Neyse şu an kabloyu görmedim. Tamam. Wilson nerede acaba? Allah Allah. Wilson yok ortalıkta. Bu buzluğu açmamız gerekiyor. Her yere bakalım ki arkadaşlar gözden kaçan bir şey olmasın. Anahtar manahtar çıkabilir. Yani buraya bir anahtar koyduğuna göre başka bir anahtar çıkacağını da düşünmüyorum ama kapı kilitli burada. Yani illa bizim buradan gitmemizi istiyor. Burada her an Wilson çıkabilir. Bak şurada bir tane vent var. Tamam. Kolay oldu. Bunu kapattığımızda oh, wow wow. Wilson geçti. Wilson geçti. Wilson geçti. Buraya mı geliyor? İnşallah buraya gelmiyordur. Şu anahtarı almamız lazım. Anahtar. Anahtar anahtar. Alabilir miyim? Ha gayret. Hadi. Almam lazım onu. Hadi. Sal artık anahtarı. Heh, tamam. Şimdi bu anahtarla nereye açacağız?
Şu venti açamıyorum büyük ihtimalle. Bize tornavida lazım çevresini açabilmemiz için. Çamaşırhane. Bak çocuklar için özel dizayn edilmiş. Oğlum bildiğiniz hapishane yapmış Wilson evinin altına. Evet. Aynen. Evet. Süper. Aha burası. Tamam. Anahtarı açtık. Burada kapan var. Kapanı şununla iptal edelim. Evet. Wilson'un o meşhur kapan odası arkadaşlar. Demek ki burada yapıyormuş. Tornavidayı da bulduk. Burada başka bir oda var da gözükmüyor. Aa, Wilson'un kamera odası. Şurada yapalım. Burada bir anahtar bulduk. Başka bir şey var mı? Yok. Adam çocukları da bu bak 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 kayıp çocuklar. Bunların hepsini bu kaçırmış. Vay arkadaş. Gelelim fasulyenin yararlarına. Gidelim. Şu venti açacağız. Bu bir. Adam tornavida yapmış lan oyuna. Normalde bu gerçek oyunda yok. Tamam, bıraktım onu. Buraya çıkıp oradan mı atlayacağım? Ay kafam çarpıyor. Aa, atlayamıyoruz. İyi atladım atladım. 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 Atla. Atla kanka atla. Şuradan şurası ya. Ya heh. Tamam, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Vent'teyiz. Şimdi Vent'ten çıkalım. İyi gidiyoruz şu an. Evet, sarı anahtar kilidi de buradaymış. Her yere... Aa. Bu ne? Bu ne lan? Her yere dikkatlice bakmamız lazım. Bir yere kaçırırsak arkadaşlar GG oluruz. Yani gizli bir şey bulabiliriz belki bir yerlerde. Yok artık. Ciddi misin sen? Abi bak şu bal kabağı olan Wilson işte. Bu nedir? Wilson ordusu yaratmış. Ya şu gerçek Wilson galiba. Yo. Ha, bunların işlerinden birisi gerçek. Hangisi sizce? Aha gördüm. Gördüm seni Pikachu. Gerçi orada abi. Gerçi.
Hey!
Allah! Allah geliyor. Bu ne? Ne bu? Ne yaptık lan? Elektrik geldi. Elektriği açtık. Wilson da geliyor buraya.
Bir dakika. Tamam, neyse. Biz buradan gideceğiz. Değil mi? Evet. Peki buradan sonra nereye gideceğiz? Bir kapıyı açtık. Çocukların kapısını açtık mı acaba? Vallahi indim aşağı. Çocuklar serbest mi? Çocuklar. Yo, hayal kilitliler. Bizim bir tane ne bulmamız lazım şimdi? Anahtarı açtığımız yer. Biz bir yerde bir şey görmüştük. Bir yer açılmış olması lazım ya. Biz bir butonla bir şey açtık ama nereye açtık abi? Abi tekrar geri mi gideceğim? Bu işte bir yanlışlık var. Bir kapının açılmış olması lazım arkadaşlar ama neresi açıldı acaba? Oyun çok korku filmine döndü. Bu ne? Acaba çocukların olduğu yerde bir şey mi kaçırdık? Yo. Aa, bir dakika, burası açılmış. Burası kapalı mıydı ya? Doğru yol mu acaba? Kapı var burada. Aa, doğru yol. Tamam, buraya gelmemiz gerekiyormuş. Ne oluyor lan? Lan hoş. Kürek var. Ne oluyor lan? Yusuf! Bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım. Lan! Oğlum bu animasyonu en son nerede görmüştük arkadaşlar? Saklambaçta. Çocuk öbür çocuğu bu şekilde atmıştı ve bizi bir yerden aşağı fırlattı arkadaşlar. Suya geldik. Evet. Yeni chapter'a geçtik. Güzel olmuş ya. Adam 10 numara 5 yıldızı yapmış. Son bölümdeyiz. Son bölümü de sonraki bölümü bırakacağım arkadaşlar. Onun da hemen hızlı gelmesini istiyorsunuz. Dediğim gibi 5000 like bekliyorum. 5000 like gelir gelmez hemen devamını atacağım YouTube'a. Evet, oyunumuz buradan devam edecek arkadaşlar. Chapter 4'teyiz, yani son bölümdeyiz. Biz sanırsam Bodrum'dan artık çıkıyoruz. Evet.
Bodrum'dan çıkıyoruz ve farklı bir ev mi burası? Evet. Farklı bir evdeyiz ve burası daha büyük ve daha çok uğraştıracak. Yani bayağı bir uzun olacak sonraki bölüm arkadaşlar. O yüzden öbür bölüme bırakıyorum. Dediğim gibi devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeniz yeterlidir. Oyun hakkındaki görüşlerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.